Şimdi göz etrafımızdaki belirginleştirdiğimiz, şöyle belirlediğimiz kırıklıklarımız şu iki tanesi. Bakın buradan doğru geliyor ve aşağıya doğru iniyor. Şimdi cildi hazırladık, temizledik, peelingini yaptık. Ee, ve radyo frekansla biraz ısıtıp açtık cildi. Hazırlamış olduk. Şimdi bu özel solüsyonumuz yüksek hyaluronik asit de içeren bir solüsyon ve aktif molekülleriyle kolajen eridikten sonra hızla emilim sağlayan içeriğe sahip. Kolajen ipimizi bu belirlediğimiz, gülelim, gülerek mimik yaptığımız kırışıklığın oraya yerleştiriyoruz. Kırışıklık boyunca. Bakın. Solüsyon sayesinde eriyip orayı dolduruyor. Bakın böyle yaptığımda kırıklık çıkıyor. Hemen akabinde şuraya da yerleştiriyorum. Hatta buraya bunu iki kat halinde yerleştireceğim.
Bu çok harika bir buluş bence.
Şimdi bakın şuradaki kolajen eridi, jel haline geliyor. Bu da aynı şekilde. Canım soğuk şeyi açabilir misin ultrasound'u? Presleyerek oraya yediriyoruz. Bakın şuradaki kayboldu bile. Çünkü ince deri daha çabuk emiyor çünkü. Bakın buradaki kayboldu. Bu da İttir bana güzelim. Bakın daha az görünür hale geldi. Buradaki tamamıyla kayboldu. Gördünüz. Şimdi Smart Face cihazımızın soğuğuyla göz etrafına daha da iyi emip hapsolması için orada bloke ediyoruz ve o bölgeyi iyicene yedirip kolajeni alta hapsediyoruz. Ultrasound içeriyor ve soğuğun etkisiyle de gözenekleri kapatıp ihtiva eden kolajeni, jel kıvamına gelen kolajeni doku altına iletip orada bloke olmasını sağlıyoruz. Özellikle dediğim gibi bakın, görüyor musunuz? Göz etrafındaki şu kırıklık, belirgin olan kırıklık. Bakın böyle yaptığımda aşağı doğru uzamıyor artık.
Dehşet bir şey.
Uzunluğu kısaldı. Doldu. Şu an eksi on derecede bir soğuk başlık bu. Ve jeli de yemiş oldu cilt. Bakın şimdiki görüntüye. Bakın aşağı doğru gitmiyor. Şu kırıklık ne kadar küçüldü ve açıldı. Belli oluyordur umarım. Bu işlemi ortalama beş yedi dakika devam ediyoruz. Sonra göz kremi sürüp göz bakımında eğer gözse uygulamayı bitiriyoruz. Komple yüzde maske, kolajen maskesi koyuyoruz sonrasında. Bakın gittikçe göz etrafı açıldı. Çünkü altı hapsoldukça bakın şuradaki şey açıldı. Görüyorsunuz göz etrafını.